Üçgenin yardımcı elemanları kenarortay, yükseklik ve açıortaydır. Kenarortay, üçgenin bir köşesinden karşı kenar ortasına çizilen ve bu kenarı iki eşit uzunluğa bölen doğru parçasına kenarortay denir. A B C üçgeninde B D kenarı eşittir D C kenarı olduğundan A D doğru parçası da B C kenarının kenarortayıdır. Ağırlık merkezi. Kenarortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir. Bu noktaya üçgenin ağırlık merkezi denir. G noktası üçgenin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi kenarortayları köşeye iki birim, kenara bir birim oranında keser. A G kenarı eşittir iki çarpı G D kenarı, B G kenarı eşittir iki çarpı G E kenarı ve C G kenarı eşittir iki çarpı G F kenarı olur. Örnek: G noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezidir. B D kenarı eşittir D C kenarıdır. A G kenarı eşittir üç eksi dört santimetre ve G D kenarı eşittir x artı beş santimetre olduğuna göre x kaçtır? A G kenarı eşittir iki çarpı G D kenarı olduğundan üç x eksi dört eşittir iki x artı on. X eşittir on dört, yani cevap A şıkkıdır. Not: Bir dik üçgende hipotenüse ait kenarortayların uzunluğu hipotenüsün uzunluğunun yarısına eşittir. A B C dik üçgeninde A D doğru parçası hipotenüse ait kenarortay ise B D kenarı eşittir D C kenarı, o da eşittir A D kenarı olup B C kenarı eşittir iki çarpı A D kenarıdır. Örnek: A B kenarı altı santimetre, A C kenarı sekiz santimetre ise B C kenarı on santimetre olur. Böylece B D kenarı beş ve D C kenarı beş olup A D kenarı yani X de beş olur. Yükseklik. Üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara çizilen dikmeye üçgenin o kenarına ait yüksekliği denir. Bir üçgende yükseklikler tek noktada kesişir. Bu noktaya üçgenin diklik merkezi denir. Üçgenin çeşidine göre diklik merkezi için üç farklı durum vardır. Birinci şekilde A B C üçgeni dar açılı üçgen ise diklik merkezi üçgenin iç bölgesindedir. Diklik merkezi D noktasıdır. İkinci şekilde ise A B C üçgeni dik üçgen ise diklik merkezi üçgenin dik köşesidir. A noktası aynı zamanda diklik merkezidir. Üçüncü şekilde ise A B C üçgeni geniş açılı üçgen ise diklik merkezi üçgenin dış bölgesindedir. Diklik merkezi D noktasıdır. Açıortay. A B C bir üçgen ve A D açıortay ise A B kenarı bölü A C kenarı eşittir B D kenarı bölü D C kenarıdır. Açıortay kuralları. Birinci şekilde x eşittir doksan artı A açısı bölü iki olur. İkinci şekilde ise x eşittir doksan eksi B açısı bölü iki olur. Üçüncü şekilde ise D açısı eşittir A açısı bölü iki olur. Dördüncü şekilde ise D C kenarı bölü D B kenarı eşittir A C kenarı bölü A B kenarıdır. Üçgenin iç teğet çemberi. Bir üçgende iç açıortaylar bir noktada kesişir. Bu nokta çemberin iç teğet merkezinin çemberidir. Yandaki şekilde A B C üçgeni üç iç açıortayı O noktasında kesiştiğinde O noktası iç teğet çemberinin merkezidir. Üçgenin dış teğet çemberi. Bir üçgende iki dış açıortay ile bir iç açıortayın kesim noktası üçgenin dış teğet çemberinin merkezidir. Yandaki şekilde O noktası A O doğru parçası ve C O doğru parçası dış açıortayları iken B O iç açıortayının kesim noktasıdır. Bir üçgende üç tane dış teğet çemberi vardır.
İkizkenar üçgende yardımcı elemanlar. İkizkenar üçgenlerde eşit olmayan kenara indirilen dikme üçgeni iki eş üçgene ayırır. Yani A açısından H noktasına indirilen bir kenar A açısını ikiye böler. Aynı zamanda A B kenarı ve A C kenarı eşit olur. B açısı ve C açısı da eşit olmalıdır. Eşkenar üçgende yardımcı elemanlar. Eşkenar üçgende üç kenara ait yükseklik ve kenar ortay uzunlukları ile üç açıya ait açıortay uzunlukları eşittir.